En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? En düşük emekli maaşı olan 14.469 liraya olası zam ihtimalleri de resmi olmasa da şekillenmeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıkladı. En düşük emekli maaşı olan 14.469 liraya olası zam ihtimalleri de resmi olmasa da şekillenmeye başladı. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren en düşük emekli maaşının belirlenmesi için çalışmalar başladı. AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta, 4 milyon emekliyi ilgilendiren en düşük maaşa ilişkin olarak çalışma yapıldığını söyledi. Hiçbir zaman mağduriyet yaşatmadıklarını belirten Usta, ihtiyaç sahiplerini korumaya ve kollamaya devam edeceklerini kaydetti. Ne kadar alıyorlar? En düşük emekli maaşı en son gelen zamla birlikte 14.469 liraya yükselmişti. Yılbaşında tüm Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerine yapılan zam olan %15.75 oranında zam alan en düşük emekli maaşına yeni zam yapılması bekleniyor. Ne kadara yükselir? Son açıklanan enflasyon rakamıyla birlikte 5 aylık ve net olmayan bilgilere göre %15.09 oranında zam Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin cebine girecek. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte yapılacak zam oranı da kesinleşecek. Geçtiğimiz Ocak ayında en düşük emekli maaşına Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerine yapılan zam kadar artış yapılmıştı. Bu yılda muhtemel olarak yine aynı şekilde zammın yapılması bekleniyor. Aksi durumda en düşük emekli maaşının üstünde maaş alan, fazla prim ödeyen, uzun yıllar çalışanların maaşları da en düşük emekli maaşına düşmüş oluyor. Haziran ayında enflasyonun %1.5 seviyelerinde gelmesi halinde en düşük emekli maaşına %16.81 oranında zam yapılabilir. Böylece en düşük emekli maaşı 14.469 liradan 16.901 liraya yükselebilir. Enflasyon oranından bağımsız olarak %20 zam yapılması halinde 17.363 lira, %25 zam yapılması halinde 18.086 liraya, %30 zam olması durumunda da 18.810 liraya yükselmesi bekleniyor. Kanunun meclisten geçmesi gerekiyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri gibi enflasyon rakamlarına göre oran belirlendikten sonra zam en düşük emekli maaşına yansımıyor. En düşük emekli maaşının artması için kanunun hazırlanıp meclis komisyonuna gelip görüşmeler tamamlandıktan sonra Meclis Genel Kurulu'nda da oylanarak meclisten geçmesi ve nihayetinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzalaması ve sonrasında resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte en düşük emekli maaşı değişmiş oluyor.